Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Özlem. Öncelikle videoların altına yazdığınız yorumlar için ve geri dönüşleriniz için ve beğenileriniz ve abone olmanız için, abone olduğunuz için kanalıma çok teşekkür ederim arkadaşlar. Teşekkür mesajlarınız için, geri dönüşleriniz için özellikle hepsini okudum, tek tek okudum. Cevapladım hepsini ya da yanıt verdim ya da yorumunuzu beğendim. Elinize sağlık arkadaşlar. Bugünkü konumuz önemli bir konu arkadaşlar. Bugünkü konumuz narsistten sonra ne yaptık? Narsistin bize yaptığı işkencelerden, Çin işkencelerinden biz nasıl survive ettik? Biz nasıl başa çıktık? Şimdi arkadaşlar, narsistin yaptığı bütün psikolojik işkenceler, yaptığı haksızlıklar, canımızın sıkılması, yediğimiz hakaretler, bize uygulanan gaslightingler, narsistin egosunu üzerimize tatmin etmesi, bizim yaşadığımız acılar, onun görmediği sıkıntılar, fiziki, ruhi acılarımız. Değil mi arkadaşlar? Bunların üstesinden nasıl geleceğiz? Bunların üstesinden nasıl gelmemizin tek bir önemli noktası var. Birincisi, narsiste geri dönüyorum düşüncesini unutuyorsunuz. Narsiste geri dönmüyorsunuz. Geri dönse tekme tokat narsisti kovalıyorsunuz kaba tabir. Narsisti hayatınızdan çıkarıyorsunuz. Kafanıza narsistle ilgili her şeyi siliyorsunuz. Narsistle ilgili fotoğraflarınızı, narsistle ilgili telefon konuşmalarınızı, narsistle ilgili her şeyi ama her şeyi, narsistle ilgili her şeyi siliyorsunuz. Hayatınızdan çıkarıyorsunuz. Narsiste dahil olabilecek, size onlar hatırlatabilecek her şeyi teker teker siliyorsunuz, tamam mı? Tekrar hatırlamıyorsunuz. Kusura bakmayın, biraz dişim ağrıyor. Bir sorunum var. Onun bir böyle üst üste konuşamıyorum. Kusura bakmayın, çok ağrıyor dişim. Yarın doktora gideceğim, bakacağım ne oluyor bilmiyorum açıkçası. Nevazil olduğumu düşünüyorum. Havalar bir de soğuk ya. Bütün diş etim ağrıyor. Kusura bakmayın. O arada çayımı da yudumlayacağım. Yani konuşurken böyle kesilirse kusura bakmayın çünkü bu aralar üst üste çok hastayım. Artık nazar değil diyelim. <laughs> Ölüyorum diyelim. Hayırlısı olsun. Narsisten sonra kendimizi toparlıyoruz. Motive ediyoruz. Gerekirse motivasyon videoları izliyorsunuz. Gerekirse motivasyon müzikleri izliyorsunuz. Ama narsisten sonra diyorsunuz ki ben hala hayattayım. Senin bana yapmalarına rağmen, kötülüklerine rağmen ben hala ayaktayım. İşte narsist bundan nefret ediyor. Narsist senin sürünmeni istiyordu. Narsist senin acı çekmeni, sokakta kalmanı istiyor. Ölmeni, gebermeni istiyor. Sen diyorsun ki hayır, ben ayaktayım.
Ve ben kendimi seviyorum. Narsist nasıl kendini seviyorsa sen de kendini seveceksin. Aynaya baktığın zaman canım ben diyeceksin. Ben de dahi bunu bilmiyordum. Bunu ben şu an 24 yaşındayım. Ben bunu öğrendiğimde 23-22 yaşlarındaydım yani. Kendimi sevmeyi öğrendiğimde. Ben gene de geç kaldığımı düşünüyorum bazen. Tabii hiçbir şey için geç değildir ama bazen bunu düşünüyorum. Diyorum ki geç mi kaldım? Niye kendimi daha önce sevmeyi bilmiyormuşum? Biz kendimizi sevmeyi bilmiyoruz. Kendimize değer vermediğimiz için, başkalarını hep öne koyduğumuz için bunları yaşıyoruz. O yüzden narsiste yaşatıyoruz. Aslında kendimizi niye önceden kendimizi düşünseydik zaten narsist olmazdık ki. Daha önce başkalarına öncelik verdiğimiz için narsistli aldık. Ya narsist bunu kullandı. Bunu biliyoruz, evet. Narsist iyi niyetimizi suistimal etti. Bizi kullandı. Peki kimi besleyeceğiz? Hayır. Hayır. Arkadaşlar kin beslemeyeceğiz. Çok yanlış. Kin beslediğiniz zaman diyorlar ki kin tutuyorum. Kin tutmayacaksın. Kin tuttukça enerjini gene istediğine ulaşıyor. Senin enerjini sömürüyor. Narsist enerji vampiri arkadaşlar. Hani Vasfiye teyze var ya arkadaşlar, Avrupa yakasındaki Vasfiye teyze, bir ortama girdi ama herkesin moralini bozan Vasfiye teyze. Narsist de o işte. O yüzden arkadaşlar narsiste ruhumuzu, kanımızı emdirmiyoruz. Narsiste karşı dik duruyoruz. İçiyoruz çayımızı, kahvemizi. Aynaya bakıyoruz, kendimize bakıyoruz. Arkadaşlar hayatınızı düzene sokacaksınız narsisten sonra. Çünkü arkadaşlar narsisten sonra büyük ihtimal ya kilo aldınız ya çok kilo verdiniz. Mesela ben çok kilo aldım. Ben şimdi kilomu vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Saçlarım benim çok cansızlaştı. Hayatımdaki narsistlerden sonra. Yani bunu ilişki olarak düşünmeyin arkadaşlar. Narsistler her yerde. Saçlarım sağlıksızlaştı arkadaşlar. Ben saçlarımı canlansın diye saçlarımı kısa kestim. Ve saçlarımı da arkadaşlar sağlıklı bir boyayla boyadım. Saçlarımı açtırmıştım. Saçlarım bakın neler yaptığımı size anlatayım. Kişisel bakımıma daha fazla önem verdim. Hemen gittim arkadaşlar, bir biliyorsunuz çok ünlü bir mağaza var kadınların gittiği, Gratis'e gittim. İndirimde bir güzel tekrardan kozmetik malzemelerimi tekrar düzenledim. Çünkü narsist varken kendimi bırakmıştım arkadaşlar.
Narsistler sizi kandırıyor arkadaşlar. Sizi sevmiyorlar. Sadece kendilerini düşünüyorlar. Siz de kendinizden habire veriyorsunuz. Aynaya baktığımda diyorum ki ben kendimi seveceğim. Ben kendimi seveceğim. Siz de böyle düşüneceksiniz. Ben kendimi seveceğim. Siz kadınsanız diyeceksiniz ki işte bakın arkadaşlar, diyeceksiniz ki mesela hayatınızda düzene koyması açısından size örnek vermek istiyorum. Kilonuz mu var? Gidin arkadaşlar kilonuzu verin, sağlıklı bir kilonuza kavuşun. Saçlarınız mı sağlıksız? Bir sürü bakım ritüeli var. Ben saçlarımı toparladım mesela. Şu an saçlarım hem sağlıklı hem güzel boylarına ulaştılar. Saçımı kestim çünkü. Şu an saçım sağlıklı, gayet güzel. Eski saçlarıma geri gür saçlarıma kavuştum. Çünkü narsist yüzünden arkadaşlar saçlarınızdan doluyorsunuz, vücudunuzdan doluyorsunuz. Arkadaşlar cildim kötüleşmişti. Cildimi topladım. Kendimi topladım. Düzelttim. Hayatımda her şey yolunda değildi. Kendime dair yaptığım yatırımlar, işte yabancı dil yatırımı yapmak istiyordum kendime arkadaşlar, örnek vereyim. Ona on aralık aralık vermek zorunda kalmıştım hayatımdaki narsistler. Arkadaşlar bu ilişki değil yani, çevremde çok narsist insan vardı. Bana çok zarar veren insanlar vardı. Yani çok korkunç narsistler, ben narsistlerle karşılaştım arkadaşlar. O yüzden narsistin her türlüsünü tanıyorum. O yüzden videoda da görmüşsünüzdür. <laughs> Hem tecrübelerim hem kendi araştırmalarımın etkisi bunlar. Kendinizi toparlayıp aynaya baktığınızda kendinizi sevebileceksiniz. Siz aynaya baktığınızda kendinizi sevebilecek noktaya geldiğinizde bunlardan kurtulacaksınız. Anlatabiliyor muyum? Hiçbir şey geç değil. O yüzden şöyle bir motive bırakıyorum ben bugüne. Kendimi seviyorum. Aynaya baktığımda çok mutluyum. Hayatımı seviyorum. Arkadaşlarımı seviyorum. Her şeyi seviyorum. Yolda uçan kuşu seviyorum. Kediyi seviyorum diyeceksiniz. Belki bunu yaparken ağlayacaksınız. Çünkü arkadaşlar içinizde biriken duygular, üzüntüler belki sizi ağlatacak. Ağlayın arkadaşlar, bundan çekinmeyin. Ağlamaktan utanmayın. Bunu bir arkadaşlar bir terapi gibi düşünün. Kendinizi sevmeyi bir terapi gibi düşünün arkadaşlar. Güzelce kendinize bir küvette bir banyo hazırlayın arkadaşlar. Güzelce terapi sularınızı koyun. Güzel güzel sabunlarınızı koyun. Bir güzel duş alın, kendinize gelin, kendinizi sevin. Anlatabiliyor muyum? Terapi yapın kendinize, bakım yapın. Mutlu olun. Aynada gördüğünüz kişiyi sevin, beğenin arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Nasıl beğeniyorsanız öylesiniz arkadaşlar. Ama sağlığınız çok önemli. Sağlıklı olmaya çalışın. Kan tahlillerinizi yapın. Değerlerinize bakın.
Kendinizi önce sağlığınızı ve akıl sağlığınızı toparlayın. Narsistten sonra stres yumağı mı oldunuz? Aklınız iyi değil mi? Yerinde değil mi? Arkadaşlar gerekirse psikoloğa gidin. Gerekirse psikiyatra gidin. Gerekirse ilaçlarınızı kullanın. Gerekirse ilaç tedavisi olun. Anlatabiliyor muyum? Hiçbir şeyden çekinmeyin. Önemli olan, öncelik olan sizsiniz. Bunu bir kere anlamanız gerekiyor. Öncelik olan siz olduktan sonra, kendinizi düşündükten sonra narsistin hiçbir etkisi üzerinizde zaten kalmayacak arkadaşlar. Rahatlayacaksınız. Çektiğiniz acılar, sıkıntılar sona erecek. Çünkü kendinizle meşgul olacaksınız. Narsistle meşgul olmaktansa kendinizle meşgul olacaksınız. Ve narsist bunu istemeyecek. Çünkü narsist o kadar bencil ki hep bana bak, hep bana bak, hep beni beğen, hep beni düşün. Hayatını benim üzerimden yaşa, hep bana hizmet et. Kendinize hizmet ettiğiniz zaman diyeceksiniz ki ya ben niye böyle bir şey yapmışım ki? Belki senelerinizi harcadınız bu narsiste. Belki aylarınız geçti. Saçınızı süpürge ettiniz derler ya. Belki saçınızı süpürge ettiniz. Hayır, ben kendi saçımı kendime süpürge ediyorum diyeceksiniz. Kendinize bakacaksınız. Evet arkadaşlar, bencil olun. Bunda ne var? Bu bencillik değil mi? Narsistin yaptığı bencillik ya. Anlatabiliyor muyum size? Kendinizin kölesi olacaksınız. Kendinizin kölesi olduğunda bir bakacaksınız ki arkadaşlar, neler yaptığınız hatalar gözlerinizin önüne gelecek. Ve bana teşekkür edeceksiniz. Özlem dedi diyeceksiniz. Kendinize bakın. Kendinizi sevin. Bundan pişman olmayacaksınız. Tamam mı? Arkadaşlar yeri geldiğinde insanlara yardım etmesini de biliyoruz. İnsanlara destek olmasını da biliyoruz. Ama biz başkasının malı, hizmetçisi değiliz. Biz narsistin kölesi değiliz. Narsistin ego tatmini yapabileceği bir çöp varlık değiliz. Biz de bir insanız. Biz empatlar da biz insanız. Bizim de bir duygularımız var. Anlatabiliyor muyum? Narsistler yüzünden intihar vakaları var. Narsistin zorbalıkları yüzünden ölenler var. Hayatlarını narsiste adayıp arkadaşlar bir günde aldatılanlar, dışarı atılan, kapı dışarı atılan, parasız pulsuz dışarı atılanlar, hamile hamile kadınları dışarı atanlar, dövenler yok mu? Bunların çoğu narsist, hatta sosyopat, psikopatik narsist bunlar. Daha geçen bir haber gördüm. Haberde adam, hatta adam kelimesini kullanmak istemiyorum. Öyle bir varlık mı, yaratık mıdır nedir?
5 tane çocuğu var. Bir tane de eşi var. Başka biriyle evlenmek için bir plan kuruyor. Bu planda arabayla yolda giderken suyun olduğu bölgede arabayı bırakıyor. 5 çocuğu ve eşi arabanın içerisinde boğuluyor. Öyle bir plan hazırlamış ki kendisi de buradan sağ çıkıyor. Bir cinayet süsü veriyor. Daha sonra eski eşinin altınlarını arkadaşlar bu yeni evlenecek kişiye takmaya çalışıyor. Ve bu arabayı da sudan çıkarıyorlar. Düğün arabası yapıyor bu arabayı. Bakın bu nasıl bir şey yani? Nasıl bir şey? Bu nasıl bir şey? Evet, bu sosyopatik narsist. Sosyopat bu. Sosyopat. Duyguları yok ve bir narsist. O kadın ne yapsın arkadaşlar? Ömrünü böyle birine vermiş. Ve öldü o kadın. Çocukları da öldü. Çocukların biri 9 yaşında, biri 11 yaşında, biri küçük. O çocuğun cesetlerini topladılar arkadaşlar sulardan çocukların. O kadının ne suçu vardı? O adama hizmet ederken ne suçu vardı? O kadın yapmadı mı? O adamın belki gömleğini ütüledi, yemeklerini yaptı arkadaşlar. O kadının suçu neydi peki? Narsiste hizmet ederken. Belki o kadın kendini sevseydi, kendine değer verseydi o adamla olmazdı bile. Derdi ki bu adam bencil, kendini düşünen ama o kadın ona hizmetkar oldu. Sonu ne oldu arkadaşlar? Ölüm. Kadın çocuklarıyla beraber ölüme gitti. Birçok hayat hikayesi var. Narsiste hizmetin sonu ya ölüm ya diriliş. Siz ölenlerden olmayacaksınız. Bu kanalda da beni dinleyen herkesi narsiste yem etmeyeceğim. Ve kimse artık bu saatten sonra narsistin kölesi değil. Kendinizi toparlıyorsunuz. Dimdik duruyorsunuz. Diyorsunuz ki ben kendimin kölesiyim kardeşim. Ben kendime hizmet ediyorum. Tamam mı? Arkadaşlar ayırt edeceksiniz. Size zor zamanınızda da yanınızda olan insanlar var. Onlara söz yok. Ama bu narsistler için çok söz var. Kendinizi toparlıyorsunuz. Ne eksiğiniz var ne gediğiniz var. Kağıda yazabilirsiniz. Bu da bir motivasyon metodu. Yapmanız gerekenleri kağıtlara yazın. Tek tek hazırlayın. Narsiste geldim arkadaşlar. Narsist'i hayatınızdan def ediyorsunuz. Böyle iğrenç varlıkları arkadaşlar hayatınızda tutmanın hiçbir anlamı yok. Söz etmenin hiçbir anlamı yok. Başka hayatınızda başka bir sayfa açıyorsunuz. Hayatınıza yeni aldığınız insanları ve çevrenizi iyi dizayn ediyorsunuz. Narsisti gördüğünüzden kaçıyorsunuz. Narsistten bir şey beklemeyin arkadaşlar. Narsist size bir şey vermez, sizden alır biliyorsunuz. 100 kere anlattım.
Çayımı da yudumlayayım. O yüzden size dediğim şey bu. Kendinizi toplayın. Hayatınızı düzene koyun. Narsiste değil kendinize yatırım yapın. Narsiste olabildiğince en yakın zamanda narsisten kaçıp köşeyi dönün. Kendinize bakın, ailenize bakın. Tamam mı? Diğer videolarda görüşmek üzere. Bugün size kendinizi sevmekle ilgili bir motivasyon videosu hazırladım. Narsisten kaçış videosu, narsisten köşeyi dönme videosu ve kendimizi sevme videosu. Ben kendimi seviyorum. Siz kendinizi seviyorsunuz. Ben sizi seviyorum. Siz beni seviyorsunuz. Kafamıza kodluyoruz. Ben kendimi seviyorum. Aynaya baktığımda kendimi seviyorum. O yüzden arkadaşlar olabildiğince kendinizi motive etmeye çalışın. Gerekirse motivasyon müzikleri dinleyin. Motive filmleri izleyin. Kendinizi motive edecek filmler izleyin. Gününüzü negatif geçirmemeye çalışın. Narsiste fazla kulak asmayın. Narsistin dediği kötü şeyler sizin ne olduğunuz anlamına gelmiyor. Narsistin demotivelerine kulak vermeyin. Çabalayın ve inanıyorum ki başaracaksınız. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.